İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 25 Kasım 2024 18.12'de seans bitince önemli. Burası kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Habere bakalım bakın. Kardemir arkadaşlar, Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret AŞ. Bunun biliyorsunuz ki A'sı, B'si ve D'si var. Kardemir A, Kardemir B ve Kardemir D var. Bakın Kardemir A arkadaşlar bugün alış yapılmış Kardemir A'dan ve Kardemir A %5.56 artıda kapattı. Onu da söyleyelim, yani resmen hisseyi aslında bugün tetikleyen haber budur diye düşünüyorum arkadaşlar. Haber ne diyor? 25 Kasım 2024 tarihinde Kardemir Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret AŞ yani Kardemir A'dan payla ilgili olarak 25 lira 10 kuruş ve 27 lira 66 TL fiyat aralığından. Bakın arkadaşlar hisse bugün 26 lira 56'dan kapatmış ki demek ki çıkışı sağlayan bu ki biliyorsunuz ki Cuma günü 25 lira 16 kuruştan kapatmıştı. Hisse bir anda arkadaşlar diplerden, yani Cuma günü fiyatının altından bir almaya başlamışlar. Tepeye kadar arkadaşlar, en tepeye kadar ki zaten bugün gördüğü en yüksek seviyede bu arkadaşın alım yaptığı seviye, onu da söyleyelim. Fiyat aralığından 4 milyon 992 bin 144 TL toplam nominal tutarlı, yani 4 milyon 992 bin adet anlamına geliyor bu da. Nominal tutarı gelince aklınıza adet gelsin. Bu işlemle birlikte Kardemir, Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret AŞ Kardemir A sermayesi paylarım %5.36'ya çıkmıştır diyor. Diyen kim? Soner Özbay arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Gayet de güzel hisseyi gayet de sırtlamış gözüküyor. Peki bu adam bunu boşuna mı aldı, zarar etmek için mi aldı arkadaşlar? Bakacağız, önümüzdeki günler hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.